Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu rasyonel sayılar olacak. Çözeceğimiz konu anlatımlı testimizde Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 7. sınıf matematik kazanım kavrama testi 4 olacak. Rasyonel sayılarla işlemler. Birinci soruyla başlayalım. Evet, rasyonel sayıları, kesirli sayıları sevgili arkadaşlar 5. 6. sınıflarda öğrendik. Şimdi bunların daha geniş uygulamalarını yapacağız. Birinci sorumuz ne diyor? Eksi 3 bölü 10 ile diyor, eksi 1 bölü 2'yi bana toplar mısın diyor. Artı eksi eksi yaptı, gördüm. Rasyonel sayılarda nasıl yapıyorum sevgili arkadaşlar? Paydaları eşitlemem lazım. Bu arkadaşlar 10'da birleşirler değil mi paydaları? Bunu hiç dokunmuyorum bile. Ne oldu? Birincisi 3 bölü 10 eksi. İkincisini de genişlettim. 5 ile 1'i çarptım 5. 5 ile 2'yi çarptım 10. Artık toplama yetkisini elde ettim. Paydaları eşit artık. Pay kısımlarını topluyorum ve aynı paydayı yazıyorum. Ne oldu sevgili arkadaşlar? Eksi 8 bölü 10 oldu. İşlem bitti mi? Henüz bitmedi çünkü sadeleşiyorlar. Şıklarda öyle bir şey yok. Biz bütün matematik işlemlerimizde arkadaşlar bulduğumuz sonucun en sade halini yazmaya çalışırız. Payı da paydayı da ikiye bölüyorum. Eşitlik bozulmasın diye. Eşit davranıyorum paya da paydaya da. Nasıl bir eşitlikte sağ ve sola aynı işlemleri uyguluyorsam burada da aynısını yapıyorum. Eksi 8'i böldüm 2'ye 4. 10'u böldüm 2'ye 5. Eksi 4 bölü 5'i buldum. 2 ile devam edelim sevgili arkadaşlar. İkinci soru ne diyor? Yine bir toplama işlemi var. Yazalım hepsini. 3 bölü 5, 1 bölü 4, eksi 7 bölü 10. Şimdi payda eşitlesem ah be 10'la 10 olsaydı hepsinin payı, paydası ne kadar güzel olurdu. Ama bakıyorum nerede birleşebilir? 20'de birleştiklerini gördüm. Bunu 2 ile genişletiyorum. Bunu 5 ile genişletiyorum. Bu arkadaşı da 4 ile genişletiyorum. Hepsi ne oldu sevgili arkadaşlar? 12 bölü 20 artı 5 bölü 20 eksi 14 bölü 20 oldu. Hepsini aynı paya yazabilirim. 12 artı 5 eksi 14 bölü 20. Yukarıdaki işlemi yaptım. 12 ile 5'i topladım 17. 14'ü çıkarttım 3 bölü 20 dedim. Baktım sadeleşme var mı? Yok sevgili arkadaşlar. O zaman 3 bölü 20'yi 20'de 3'ü. Sevgili arkadaşlar ben size şimdiden söyleyeyim, uyarayım. Lise yıllarınızda bütün öğretim hayatınızda rahat edersiniz. Bunları 3 bölü 20 falan okuyabilirsiniz. Eyvallah yani kabul. Ama 20'de 3 diye okursanız çok iyi edersiniz. Mesela bu eksi 5'te 4.
20'de 3. En güzel okunuş şekli budur. Çünkü gerçek dünyada bize anlatmak istediği o. 20 parçaya bölmüşüm, 3 parçasını almışım. Siz buna alışın. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir bakalım. Teker teker yapacağım. 3 bölü 2 ile 2 bölü 3. 3 ile genişleteceğim, 2 ile genişleteceğim. Değil mi sevgili arkadaşlar? 3 ile genişlettim 9, 2 ile genişlettim 4. Pay kısımlarını yazdım. Paydalarda zaten 6 oldu. Ne oldu? 13 bölü 6 oldu. Evet, doğruymuş. Birinciyi doğru bulduk. İkinciye bakalım. Yine değil mi? 3 ile genişleteceğim, 2 ile genişleteceğim. 3 ile 3'ü çarptım 9. 2 ile 2'yi çarptım 4. Aynı paya yazdım. Paydaları da eşit. 9'dan 4'ü çıkardım. Kaç oldu sevgili arkadaşlar? 5. Payda 6. Aa, 7 bölü 6 yazılmış yanlışlıkla. Demek ki yanlış olan bu. Diğerleri doğru mu bir bakalım. 3 bölü 2 ile 2 bölü 3'ü çarpmış. Çarpsam 6 bölü 6 yani 1 olduğunu görüyorum. Çarpmalarda da nasıl kolaylık yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Herkes birbiriyle çarpım halindeyse pay ve paydakiler birbirleriyle sadeleşirdi. Bak 2 ile 2'yi sadeleştirdim. 3 ile de 3'ü sadeleştirdim. Yukarıda 1 aşağıda 1 kaldı. Zaten bunu görüyordum. Burada ne var? 3 bölü 2'yi 2 bölü 3'e bölmüş. Birinci aynen yazılıyor. İkincisi ters çevriliyordu ve çarpılıyordu. Şimdi var mı sadeleşme? Hayır yok. Payla payı çarp 9. Paydayla paydayı çarp 4. 9 bölü 4 doğruymuş. 4 ile devam edelim. Dördüncü soru diyor ki sayı doğrusu var. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 2 arası 16 eş parçaya bölünüyor. Buna göre A ve B noktalarına karşı gelen rasyonel sayılar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Toplasam çıkarsam ne olur? Öncelikle A ve B'nin kaça karşılık geldiklerini bulmam gerekiyor değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Şimdi 2 ile eksi 2 arasını 16 eş parçaya bölmüş. Acaba her bir bölme kaça denk geliyor? Onun bir bakalım sevgili arkadaşlar. 2 eksi eksi 2. Arada ne kadar sayı fark var? Hop. 2'den eksi 2'yi çıkartırsam bunlar artı olur. 4 parça var. Çok güzel. Bunu kaç parçaya bölmüş? 16 parçaya bölmüş. Her bir bölme sadeleştirirsem 4'e bölersem 4'e bölersem 1 bölü 4'müş değil mi sevgili arkadaşlar? Bu her bir parça 1 bölü 4'müş. 1 bölü 4. Bakın A eksi 2'den ne kadar sağda? 1, 2, 3 birim. Yani çarpı 3 desem 3 bölü 4 sağda. Yani eksi 2'ye 3 bölü 4 eklersem A'yı bulmuş olurum. Bulalım. Paydayı Genişleteceğim. 1, 4 ile genişlettim. Eksi 8 artı 3 bölü 4 eksi 5 bölü 4 buldum. Çok güzel. A sayısı eksi 5 bölü 4'müş. Bunu bir kere belirledim. Şimdi B sayısını bulalım. Bakın B sayısı da arkadaşlar 2'den 1, 2, 3 birim solda. Yani bu sefer de 2'den 3 tane 1 bölü 4'ü çıkartacağım. 3 tane 1 bölü 4'ün de 3 bölü 4 olduğunu gördüm. 3 bölü 4'ü çıkartın. Çıkartalım öğretmenim. Yine 4 ile genişlettiğimde ne oluyor burası? 8. Şöyle de yazalım. 8 eksi 3 bölü 4'ten hop 5 bölü 4 oldu. Bu da artılısıymış. Çok belliydi zaten, simetrik değil mi? Eksi 2'den aynı birim, 2'den de aynı birim gelirsen hala simetrik olurlar. Toplamaya göre tersleri olurlar. Çok güzel. Bu da 5 bölü 4'müş sevgili arkadaşlar. Yani 4'te 5. Şimdi sorsun bana bakalım. A ile B'yi toplarsam hangisi doğrudur demişti. Arkadaşlar A ile B'yi toplarsam hiç eksi 1 bölü 4 olur mu? Şimdi söyledik. Arkadaşlar toplamaya göre birbirlerinin tersi. Toplamaya göre birbirlerinin tersi ne demek? İkisinin toplamı 0 oluyor. Eksi 5 bölü 4 ile 5 bölü 4'ü toplarsam 0 olur. Sen yanlışsın. B. A'dan B'yi çıkartırsam diyor 2 tam 1 bölü 4 bulurum. Arkadaşlar çıkartalım. Eksi 5 bölü 4. Şuradan küçük bir kağıt alalım. Şurada temizce yazayım. Eksi 5 bölü 4'ten eksi 5 bölü 4'ü çıkardım. Eksi, ikisi de aynı paydadılar. 10 bölü 4 olur. Çok güzel. Bunu tam ki eksi 10 bölü 4 olur. Anlaştık. Anlaştık. Peki 2 tam. Dördüncü soruya bakıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. A'dan B'yi çıkardım. A ile B'yi çarpalım. A ile B'yi bölersem de eksi 1 olur. Tamam, çok güzel. Ama olmadı ki. Neden olmadı? Bakın onun içinde 4 kaç kere var arkadaşlar? 2 tam var ama eksi. 2 tam 2 arttı 2 bölü 4. Bunu da sadeleştirirsem eksi 2 tam 1 bölü 2 olur. Ama bana ne demiş? Bu 1 bölü 4. Sen de yanlışsın. Ben doğruyu arıyorum. Bakalım A çarpı B eksi 35 bölü 16'dır demiş. Eksi 5 bölü 4 ile 5 bölü 4'ü çarparsam ne olur sevgili arkadaşlar? Eksi ile artının çarpımı zaten eksi olur. Öğretmenim eksi olur. Payla payı çarparım 25. Paydayla payı çarparım 16. Hayır olmadı. Burada bir 3 ile 5 yanlışlığı olmuş. Sen de doğru değilsin. A ile B'yi bölersem de eksi 1 olur. Bölelim bakalım sevgili arkadaşlar.
Ne yapıyorum bölmede de? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. İkincisi 5 bölü 4. Bunu 4 bölü 5 yazarım. Artıyla eksinin çarpımı eksidir. Bak 5'ler sadeleşti, 4'ler sadeleşti. Eksi 1 sonucuna ulaştım. Evet. Doğru cevabım D şıkkına saklanmış. Bayağı bir emek verdikten sonra bunu bulduk. 5 ile devam edelim sevgili arkadaşlar. 5'te de yine bir işlemin sonucunu soruyor, çarpılıyor. Sevgili arkadaşlar tam sayılı şeklinde verilmiş. Tam sayılı kesrimi ne yapacağım ben? Bileşik kesre çevireceğim ki çarpma işlemini yapabileyim. Eksi 1 tam 4'te 3. Ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? 1 ile 4'ü çarptım. 3 ekledim. Eksi 7 bölü 4 yazdım. Yani bir tane 4 bölü 4 var zaten bunun içinde. Ben 4 bölü 4 ile 3 bölü 4'ü de topladım gibi düşünebilirim ki öyle düşünürseniz çok daha iyi olur. Bununla bunu çarptım, sonra bunu ekledim. Biraz ezber oluyor. Ne olduğunu öğrenin sevgili arkadaşlar. Bir tam ne demek? 4 bölü 4 demek. Çarpı eksi 8 bölü 7. Arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımı, önce buna karar vereceğim. Artıdır. Çarparken neye dikkat ediyorum? Bak bununla bunu çarpıp sonra bununla bunu çarpıp bunu buna bölmeye uğraşmayın. Sadeleştirmeleri hemen görün. 7 ile 7 sana yük oluşturuyormuş. Bunları sadeleştir. 8 ile 4 sadeleşir mi? Evet öğretmenim, 2'ye bölerim ikisini de. 2'ye böldüm, burada 4 kaldı. Burada da 2 kaldı. Aa, hala devam ediyor. Yine 2'ye böldüm. Yine 2'ye böldüm. 2 bölü 1 yani 2'ymiş sonucum. Öğretmenim çok uzattınız. Direkt 8 bölü 4 zaten 2'dir de diyebilirdiniz. Başımın üstünde yeri var. Doğru söylüyorsunuz. 6 ile devam edelim. Evet yine bak tam sayılı kesrim var. Bu sefer bölme işlemi. Öncelikle bunları bileşik kesre çevireyim. Bir tane zaten 5 bölü 5 var. 1 bölü 5 ile toplarsam 6 bölü 5'tir bu sevgili arkadaşlar. Bölü, hadi bölüye devam edelim. Bu arkadaşım kim? 2,5. Bakın 2,5. 5 bölü 2'dir kendileri. Bölme işlemini nasıl yapıyorum sevgili arkadaşlar? 2 ile 2'yi çarptım. 1 ekledim de 5 bölü 2 yazdım. Ya da 2 tane tam var. Yani 4 bölü 2 paydasına eşit yazarsam 4 bölü 2 var. 1 bölü 2 ile toplarsam 5 bölü 2 yapar. Bölme işleminde birinci aynen yazıldı. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Payla payı, paydayla payı çarpınca 12 bölü 25 buldum. Bunu da 7. soruyla devam edelim. 7. soru da geldi.
7. soru. Bu sefer işin kareleri var. Çok güzel. Sevgili arkadaşlar 1 bölü 2'nin eksisi ama. Karesi demek ne demek? Şu demek öğretmenim. Hop, bu demek. Sonra bunu da şununla çarpacağım. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3. Oo, 3 taneymiş. Değil mi sevgili arkadaşlar? Kübü de demek 3 tane bununla beni çarp. Arkadaşlar artı ile artının çarpımı, eksi ile eksinin çarpımı artı olacak zaten. Bunlar hemen artı olduğunu gördüm. Bakın burada da çarpmakta acele etmeyin. Bunlar 1 bölü 2 artılaştı çünkü 1 bölü 2, 2 bölü 3, 2 bölü 3, 2 bölü 3. Neden çarpmakta acele etmedim? Çünkü bak sadeleşen bir şeyler olacak. Bu 2 ile bu 2'yi, bu 2 ile de bu 2'yi sadeleştirin. Herkes çarpım halinde. Payda ve paydada. Boşuna kendimi yormayayım. Yukarıda ne kaldı? Pay kısmında 2 kaldı. Paydada ise 3, 3, 3 çarptım hepsini. 27 buldum. 7'yi de Diyarbakır'ın D'si 2 bölü 27. 27'de 2 buldum. 8'de devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet. 3 bölü 4'ün karesini al dedi bana. Az önce gördüm. 3 bölü 4 ile 3 bölü 4'ü çarparsam hop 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 9 bölü 16. Doğru. 1 bölü 5'in kübü demek 1 bölü 5, 1 bölü 5, 1 bölü 5'i 3 kere çarp. 1, 1, 1, 1 oldu. 5 kere 5 25. 5 ile daha çarptım 125. Bu da doğruymuş. Eksi 2 bölü 5'in karesi. Eksi 2 bölü 5 ile eksi 2 bölü 5'i çarpacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. 2 ile 2 4. 5 ile 5 25. Artı 4 bölü 25 eksi yazılmış. Bu bir yanlışlık. Bu neden doğru ona bakalım. Eksi 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4. Arkadaşlar çarpım tabii ki bunlar. Bunu sakın unutmayın. Bakın payların hepsinin çarpımı 1. Ama bakın eksi ile eksiyi çarpsam artı olur. Ama bir tane daha eksi var. Artı ile eksiyi çarpıyorum şimdi. Sonucum eksi olur. 4 kere 4 16. 4 ile daha çarp 64. Eksi 1 bölü 64. Bu da doğruymuş. Demek ki yanlış olan doğru cevabım 8'de C'ymiş. 9'da devam edelim. 9'da ne diyor? Bir tane kare işareti var. Bir tane de üçgen işaretim var. Bununla bunun çarpımını soruyor. Önce kareyi bulmaya çalışayım. Arkadaşlar 5 bölü 7 ile kareyi çarpmış 1 bulmuş. Arkadaşlar çarpmaya göre tersini soruyor değil mi? Biz bunu hepimiz öğrendik. Çarpmaya göre tersi neydi? Bir sayıyı kendisinin tersiyle çarptığımda çarpmaya göre etkisi eleman olan 1'i veriyor. Demek ki bu arkadaş bu arkadaşın tersi olan 7 bölü 5'miş. Hatta düşünün bak ben bunu 7 bölü 5 yaptığımda 7'ler sadeleşiyor, 5'ler sadeleşiyor, sonuç 1 kalıyor. Çok güzel. Arkadaşlar bak çok güzel. Burada da kimi soruyor? Toplamaya göre tersini soruyor. Toplamaya göre tersinde de neydi sevgili arkadaşlar? Toplamaya göre tersiyle bir sayıyı toplarsam toplamadaki etkisiz eleman olan 0 verirdi. Demek ki üçgenimde neymiş? Eksi 5 bölü 7'ymiş. Çok güzel. Bunları çarpar mısın diyor. Çarparım. 7 bölü 5 çarpı eksi 5 bölü 7. O parantez içine alayım ki uçmasınlar. Bak sadeleşti, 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 sadeleşti. Artıyla eksiyi çarptım. Eksi 1 kaldı sadece. 10'la devam edelim. 10. soruda işleminin sonucunu soruyor bana. Bakalım ne acaba, ne acaba? Evet sevgili arkadaşlar. 0,27. Bunları da bir sürü toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız. Acaba nerelere gideceğiz? Arkadaşlar bunları kesirli sayılı olarak yazmayı öğrendik değil mi? Sayının 0,227'de şu 27 burada virgül yok. 7 devrediyor değil mi? Bunu nasıl yazıyorum sevgili arkadaşlar? Sayının tamamını yazdım. Devretmeyeni çıkardım. Devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazdım. 25 bölü 90'mış bu sayım. 0,3 devrediyor neydi? Sayının tamamı devretmeyen 0 böldüm. Virgülden sonra bir tane devreden var. Bu da 3 bölü 9'muş. Şimdi bu iki arkadaşın toplamını soruyor bana. 25 bölü 90 artı 3 bölü 90. Şurayı tekrar edeyim sevgili arkadaşlar. Sayının tamamını yaz. Yazdım. Devretmeyeni çıkar. Devretmeyen kim? 2 bölü virgülden sonra devreden kadar kaç tane devreden görüyorum? Bir tane. O kadar 9 yazıyorsun. Devretmeyen kadar da 0. 2 devretmediği için bir tane de 0 koyuyorum. Burada da aynı şeyi yaptım. Bu ikisini topla. 10 ile genişletiyorum. 30 bölü 90 hemen yazıyorum. Topladım. 55 böldüm 90. Aa, şıklarda yok. Neden yok? Çünkü bu arkadaşlar 5 ile sadeleşiyor. 55'i 5'e bölersem 11. 90'ı 5'e bölersem de 18 sonucuna ulaşır. Bunu da B şıkkında bulurum. 11 ile devam edelim sevgili arkadaşlar. 11 ne diyormuş?
0,45 artı 1 bölü 5 işlemin sonucu. Arkadaşlar bunu okur musunuz bana? 0 tam %45. Çok güzel. Bak ne dediniz? %45 dediniz. Ve 0 tam. İşte bu sayı kesirli olarak budur. Kesirlileri böyle okursanız çok işinize yarar. Ondalıkları da öyle. Bununla kimi toplamamı istiyor? 5'te 1'i. 1 bölü 5'i. Ne yapayım? Önce bunu sadeleştireyim. Kocaman kocaman sayılarla uğraşmayayım. 5'e böleyim ikisini de. Böldüm. 5'e böldüm 9. 5'e böldüm 20 artı 1 bölü 5'i soruyormuş. Bak şimdi çok daha küçük sayılarla uğraşacağım. 4 ile genişletiyorum 20 yapabilmek için. 9 bölü 20 aynen kaldı. 4 ile genişlettim. 4 bölü 20. 9 ile 4'ü topluyorum artık çünkü paydalarım eşit. 20'de 13 diyorum. Aa, şıklarda yok öğretmenim. Nasıl yaparım sevgili arkadaşlar? Bunu da ondalıklıya çevirebilmek için paydayı 100 görmek isterim. Demek ki burada 100 şunu genişletsem daha iyiymiş. Fark eder mi? İşlem yaptık. 5 ile genişletin sevgili arkadaşlar bunu. 5 ile 13'ü çarptım. 65. Paydayı da 100 gördüm. Şimdi bana bunu okuyun. %65. Okuduğunuz şekilde yazın. 0 tam %65. Okuduğum gibi yazdım ve 11'de de C şıkkını gördüm. 12. soruyla testimizi bitirelim sevgili arkadaşlar. İşleminin sonucunu soruyor. Bölelim diyor. Güzel. Arkadaşlar okuyun. 0 tam %8. 0 tam %8. Bölü, bunu da okuyun. 0 tam 10'da 4. Bakın okunuşları bilince yazması ne kadar kolay oluyor. Ne yapıyorum? 8 bölü 100 çarpı, bunu da ters çeviriyorum. Hop 4 oldu. Bakalım sadeleştirmeler var mı? Var tabii ki. 10 ile 100, 1 0 1 0 attım. 8 bölü 4. Bunu daha önce de görmüştüm. Bu da 2. Ne kaldı? 2 yukarıda, 10 aşağıda kaldı. Hala sadeleşiyormuş. Bunu da 2'ye böldüm. Bunu da 2'ye böldüm. 1 bölü 5 dedim. Aa, fazla gitmişim. Sadeleştirme ondalıklı olarak var şıklarda. Şunu okuyun bana sevgili arkadaşlar sadeleşmiş haliyle. 10'da 2. Bunu ondalıklı yaz bak. 0 tam 10'da 2. Hop, çok güzel. Böyle okumayı öğrenirseniz çok daha işinize yarar sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar testimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıktan öte hiçbir şey yok. Sağlıcakla kalın.